Selamlıyor. Arnavutköy'ümüze alacağımız kararların da hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü Perşembe gününe denk geleceği için ve Öğretmenler Günü ile ilgili görüşlerimizi Perşembe günü açıklayacağımızı ifade edeyim. Lösemi haftası nedeniyle bu amansız hastalıkla mücadele eden bütün çocuklarımıza şifalar, ailelerine de Cenab-ı Allah'tan yardım diliyor, kendilerine acil şifalar diliyoruz. Ben bir başka hususa değineceğim. Türkiye Yüzyılı Projesi sevindirici bir durum. Bundan yıllar önce Doktor Devlet Bahçeli Sayın Genel Başkanımız tarafından bu konunun dillendirilmesi ve bugünkü geldiğimiz bu süreçte ülkeyi yöneten iktidar ve Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da bu projenin açıklanması bizi sevindiren bir husus. Gelecek yüzyılımızın TOGG projesiyle taçlanması hepimizin onuru ve gururu olmuştur. Bu vesileyle başta bu konuda çok ısrarcı olan, gayret gösteren Sayın Cumhurbaşkanımıza ve emeği geçen, katkısı olan herkese milletimizin adına teşekkür ediyoruz. Bir başka husus, Ekim ayı birinci oturumunda burada partiler kendi görüşlerini dile getirirken ben de Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almıştım. Cumhuriyet Halk Partisi tarafından söylenen konuların doğruyu yansıtmadığını ve bir itirazda bulunmuştum. Bu itirazda bulunduğumda bana iftira ediyorsunuz, bunu ispatla diye bir haykırış vardı Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyeleri tarafında. Şimdi müsaade ederseniz o günü ne söylediğimi ve bunu da nasıl ispat edeceğimi hem size hem de Türk kamuoyuna buradan açıklamak isterim. Burada ben şunu demiştim. Sizin yaptık dediğinizin olmadığını, hatta yapılan şeylerde inkar konusunda ısrarcı olduklarını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunmuş olduğu hazin durumla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi olarak görüşlerimi belirtmiştim. Bu konuda ne demiştim? Cumhuriyet Halk Partisi ne kadar devlet içinde sızmak isteyen illegal örgütler varsa hepsine kol kanat geriyor demiştim. Şimdi bunun ispatını söyleyeceğim. Hemen oradan bir hafta sonrasına İstanbul Büyükşehir Belediye bünyesinde Mezarlıklar Müdürlüğü Daire Başkanlığı'nda görev yapan iki tane personelinin buradan Güneydoğu'nun birçok bölgesine cenaze götürdükten sonra Diyarbakır'a da uğrayıp geri dönüşte de herhalde boş dönmesinler diye çok ciddi miktarda uyuşturucu alıp İstanbul'a getirmek üzere yola çıkmışlardır. Şimdi bu arkadaşlarımız nerede hizmet veriyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Adana bölgesinde polislerimizin yapmış olduğu uygulama sonucu bu araçta ciddi derecede uyuşturucu ele geçirilmiş.
Türk Devleti tarafından da el konulmuş. Bundan önceki süreçlerde C H P Genel Başkanı bir talimat vermişti herhalde. Hatta bunu iktidara söylemişti. Vergi alacaksanız uyuşturucu ticareti yapanlarından alın diye. Bu büyükşehirde çalışan arkadaşlar bunu dikkate almışlar. Daha sonra ifadeleri ortaya çıktı ki yüz bin bedel karşılığında İstanbul'da atılacak konuma bu uyuşturucuyu teslim edecekleri üzere yola çıkmışlar. Bunu bıraktıktan sonra bir başka konuyu söyleyeyim. Sözde Tabipler Birliği Başkanı denilen o kadının Türk Silahlı Kuvvetlerine atmış olduğu iftirayı öncelikle hiçbirimizin kabul etmemesi gereken bir husus olduğunu söyleyeyim. Ne demişti? Güneydoğu'da yapılan mücadelede P K K terör örgütüne karşı Türk Silahlı Kuvvetlerin vermiş olduğu onurlu mücadeleye gölge düşürebilmek adına kimyasal silah kullanıldı demişti. Şimdi bu kimyasal silah lafı hemen illegal örgüt tarafından yönetilen medya tarafından desteklendi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni uluslararası arenada zora düşürmek, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onurlu ve gayretli Güneydoğu'da, Suriye'de, Irak'ta, Mavi Vatan'da vermiş olduğu mücadeleye gölge düşürmek amaçlıydı. Hatırlayalım, yıllar önce Irak'a Amerika'nın müdahale gerekçesi neydi? Kimyasal silah. Bu söylemle Türkiye açık hedef haline getirmek. Peki baktığımızda kim sahip çıkıyor? İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu bir tweet attı. Şebnem Korur Fincancı hocam yalnız değilsin, öğrencisi olmakla da onur duydun ifade ederek sizinle birlikteyim diye bir tweet attı. Şimdi bu kadar bütün olumsuz işlerin içinde bulunarak biz bunları buradan da dile getirdiğimizde dönüp bana dediler ki iftira atıyorsun. Şimdi ben bunların bir iftira olmadığını ve gerçeği yansıttığını bugün burada söyledim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi tarafından, ya bu grup tarafından hem bu meclisten hem de Milliyetçi Hareket Partisi grubundan özür dilemelerini bekledim, ifade edeyim. Hepinize teşekkür ediyorum.
İddialarıyla ilgili söz almış bulunuyorum. Şimdi bir defa e, şu anda vermiş olduğu örneklerle de bunu ispatlayamamıştır. Bu konu bir defa adli yargıya şey olmuştur, havale olmuştur. Bunun yargılaması devam etmektedir. Ancak şimdi Türk Tabipler Birliği Başkanı'yla Cumhuriyet Halk Partisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi ile nasıl bir bağ kurduğunu da anlayabilmiş değiliz. Sonuçta serbest şey e, doktorların bağlı olduğu bir e, kuruluş. Şimdi e, mesela mesela uyuşturucu ile mücadelede ödül almış savcıların ve polislerin uyuşturucudan dolayı e, Yargılandıklarını, bu konunun tespit edildiğini biliyoruz. Şimdi biz bununla e, hemen AK Parti ile mi bağlantı kuracağız? Yani artı Mezarlıklar Müdürlüğü'nün daha önceden yapılmış bir ihaleyle cenaze taşıma işlerini özel bir şirkete vermiş olması ve burada çalışan, bu işi yapanların da eski personel olduğunu buradan hatırlatmak isteriz. Bu arada, bu arada Milliyetçi Hareket Partisi sürekli bize bu konuda saldırıyor. Ancak en son geçen hafta Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın Halkın Demokrasi Partisi'ni yani H D P'yi ziyaretini de M H P nasıl değerlendiriyor? Bunu da kendilerinden öğrenmek istiyoruz. Dolayısıyla bu konuda bizden herhangi bir özür beklemesini de e, çok yadırgamış bulunuyoruz. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar.
C H P ile bir ilgisi olduğunu ifade etmedim. Ben sadece şunu söylemiştim. Türkiye'nin aleyhine işlenen ne varsa Cumhuriyet Halk Partisi tarafında yöneticileri, il başkanları, milletvekilleri mutlaka birinin sahiplendiğini söylemiştim. Yoksa ben de Tabipler Birliği'nin C H P'nin bir organı olmadığını, belki hukuken yok ama fiziken